Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cevizli kek yapacağız. İlk önce yumurtamızı kırdık. Ama ben yapamıyorum diye arkadaşlar annem kırdı önceden. üç adet yumurta kırdık. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, azıcık da yağ döktük bardağımıza.
Yani bir su bardağından birazcık eksik arkadaşlar.
Az. Bir de arkadaşlar cevizimiz var yettiği kadarıyla. Yettiği kadarıyla yine unumuz var.
Evet, fazla isteyenler fazla, hiç sevmeyenler hiç katmayabilirler.
Bir de unumuz var yettiği kadarıyla. Bir buçuk tane de kabartma tozumuz var. Bir tane de vanilyamız var ama şekerli. Önce şekerle yumurtayı karıştırıyoruz. Hemen şekerimizi gördüğünüz gibi katıyoruz. Tamam, hemen şimdi şuraya koyalım. Karıştıralım. İyice karıştıracağız arkadaşlar. Uzun süre bir bunu bir karıştıralım. Şöyle şuralarını alalım ki tabağımıza bulaşmasın.
Getir anneciğim, birazcık da ben sana yardımcı olayım. Çabucacık yapalım.
Biraz da karıştıralım. Sonra sütümüzü dökelim arkadaşlar. Bir su bardağı süt unutmayın. Bunu da ortaya koyalım. Bunu da iyice karıştıralım. Arkadaşlar yumurta içinde kayboldu.
<laughs> Değil mi anneciğim?
Hep beyaz beyaz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar.
Eğleniyor musun Yazel? Çok eğlenceli.
Çok eğleniyorum. Çok.
Yazel mutfakta. <laughs>
Bayağı bir aldık rengini.
Mutfağı ele aldık değil mi?
Evet.
Evet anneciğim, sıra yağımızda.
Aynen sıra yağımızda arkadaşlar. Azıcık işte yağ.
Azıcık işte, tabii canım, çok az.
Yağımızı döktük.
Aferin.
Yağını döküyoruz arkadaşlar. Bitmesi lazım.
Evet, israf etmiyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar çok sulu. O yüzden taşabilir. Ama birazcık taşabilir.
Karıştır anneciğim.
Kabartma tozumuzu katalım. Ardından vanilyayı katacağız. Önce açık olana bir katıyoruz. Sonra kapalı olana katacağız. Döktük. İyice bir döktük.
Paketin ağzını bir açıversen komple anneciğim. Kalmasın içinde yani, o yüzden.
Tamam, açalım. Heh.
Tamam. Zaten kalmamış. Diğerine geçelim.
Çok az açıyoruz arkadaşlar. Ah, çok sert açıldı. Allah.
Aferin sana aşkım. Dök anneciğim hepsini.
Oy. Az kalsın buraya dökülüyordu, son anda kurtardım. Şimdi karıştıralım.
Vanilyayı unuttun.
Aa evet. Özür dilerim arkadaşlar, vanilyayı unutmuşum. Allah.
Önemli değil anneciğim benim. Bugün Yazel'in elinden kek yiyeceğiz arkadaşlar. Çok mu lezzetli oluyor?
Her yer duman oldu.
Hem de çok lezzetli. Yazel'cin değdiği her şeyde böyle bal etkisi var. Şifalı oluyor bir de. Biz hastayken falan böyle iyileşiveriyoruz hemen. Kalkıyoruz hemen ayağa. Canlandırıyor Yazel bizi. Hmm, bakalım şimdi birazcık da un katalım değil mi? Artık yeter, sırayla un katma. Una geldi sıra.
Çok eğlenceli. Şu an çok eğleniyorum arkadaşlar.
Bence de eğlendiğin kesin zaten. Yeterli anneciğim, onu bir karıştıralım. Daha sonra olmazsa biraz daha ekleriz. Tamam mı tatlım? Karıştır. Karıştır. Öyle bir şey vardı ya.
Eh.
Müzik. Söylesene. Karıştır.
Karıştır. Karıştır. Karıştır. Karıştır. Çırp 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 karıştır. Karıştır. Çırp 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 karıştır. Karıştır. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar söylediğim.
Değil mi anneciğim?
Kalmasın kenarlarını da, onları da toparlayalım.
Birazcık daha un ister sanki.
Bence de. Şöyle katalım.
Karıştıralım tatlım.
Tamam.
Çırp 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 aşkım çırp.
Çok hızlı karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, annem biraz yardım etti. Biraz.
Karıştırdım sadece.
Aynen. Biraz cevizimizi şimdiden ekliyoruz. Çok heyecanlıyım.
Niye çok heyecanlandın anneciğim?
Sesleri gördünüz mü? Bakın.
Evet, sesini duyduk tatlım. Bol cevizli kek yaptık.
Karıştıralım mı? Hemen karıştıralım.
Bence de hemen onu karıştıralım tatlım.
Çok güzel görünüyor şimdiden. Allah.
Şimdiden bize afiyet olsun o zaman.
İyice yok ediyoruz cevizleri.
Yoğurmuyoruz yavrum, karıştırıyoruz. <laughs> Ya sen çok tatlısın ya.
E ne yapayım, karıştırdıkça kayboluyor.
Şimdi borcamımızı getirdik. Ben önceden yağlamıştım arkadaşlar. Şimdi Yazel'cim dökecek tabii ki, dökebilirsek.
Nasıl dök? Dökerim, dökerim.
Döker misin sen?
Nasıl?
Dökemezsen <laughs> tabakları döker kırarsın artık.
Gerçekten nasıl dökeceğim anne?
Yok anneciğim, bak şimdi ben sana yardımcı olayım o zaman. Biraz eğdirelim.
Ben dökeyim, sen yap o zaman.
Tamam mı anneciğim? Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bu gidecek fırına pişecek ve biz de afiyetle yiyeceğiz.
Biraz da sıyıralım değil mi?
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Şu an yapamıyorum ama görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğen tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinize afiyet olsun.
Sağlıkla kalın. Afiyet olsun.